Herkese yine merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Euro Truck Simulator iki oynuyoruz ve sakızla sizin de fark edeceğiniz gibi e, hafiften motor çalıştıralım şöyle. Öncelikle bu videoya başlamadan şunu söylemek istiyorum. Sakız sesinden rahatsız olan arkadaşlarımızı lütfen dışarı alalım diyorum ve hafiften şöyle dörtlülerimizi kapatalım. Şöyle bakarak sen geç ben geçerim dostum. Hintli. Böyle. Calais Duisburg'dayız arkadaşlar. Bakalım. Direksiyon hassasiyetimi de ayarladım şimdi. Böyle yavaşça gideceğim. Ee, kaza yapıyorduk bak. Şunu söyleyeceğim. Facecam yok bu videoda. Çünkü hem sakız çiğneyip hem facecam. Bir de yalan olmasın. Video yetişmiyor da. Zaten bir gün geç izleyeceksiniz, bu yüzden de böyle yapma gereği aldım. Karar aldım, geri aldım nedir neyse artık. Şöyle sabitleyelim. Böyle yavaş yavaş gidelim. Ee, navigasyonda işaret değil. Umarım kaybolmam. Rezil olurum çünkü kaybolursam. Yok zaten tabelalar varmış, tamam. Çok fazla kalabalık değil bugün. Normal Euro Truck şeyine göre ay dönemedim. Hop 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 hocam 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 kurban olayım, ne yapıyorsun ya? Başladı sakarlıklar. Ne diyecektim, normal. Hani Calais Duisburg yoluna doğru baktığımız zaman e, kalabalık değil bugün. Normalde hani bir de hafta sonu görün siz buraları. Buralar hep tuttuktuğum muhabbetine girmeyeceğim de şimdi. Şeye bakalım ve şöyle klavyeden doğru gidiyoruz değil mi, emin olalım. Bunlar konvoy herhalde. Gel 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 gel. Aldım kaydı alım, bekle banlatacağım seni, görürsün. İşte arkadaşlar, Calais Duisburg yolunda bunlar olmazsa olmaz. Yani çok akıllılar. Navigasyonu yap bakmadan solama yapıyor arkadaşlarımız.
Tebrik ediyorum. Şimdi ben de çok iyi bir oyuncu değilim ama en azından böyle şeyler yapmıyorum. Evet, ne diyorduk arkadaşlar? Videolara izlenme e, açısından, izlenme oranına göre çok az bir beğeni geliyor yani. Hani video beş yüz izlendiyse iki yüz beğeni, ay yüz beğeni falan, ne iki yüz, iki yüz hayal. Ay bak ben de şu an hata yaptım, gördün mü? Adam bana küfür etmiş olabilir. Aa, Diablo. Diablo. Bu da başka bir manyak. Aman tanrım. Sakın sesini çok fazla abartma diyor bazı arkadaşlar. Arkadaşlar ne diyordum? Beğeniler çok düşük. Biraz beğeni yaparsanız çok mutlu olacağım şahsen. Ve yorumlarda beğenip beğenmediğiniz yerleri yazın. Ee, bugün tek başıma yapıyorum. Ama e, beraber oynamak isteyenler varsa oynarız, sıkıntı değil. Discord sunucumuza hala gelmediyseniz artık bir zahmet. Yani çok az kişi var ortada. Ya bir Kerem var. Ama muhabbet güzel dönüyor. Gelin. Buradan gele, Kerem'e selam olsun. Kerem'e. Sürekli ders çalışıyor Kerem ama. <laughs> Hop hocam hocam. Ya ne oluyor lan, ne oluyor? Adam nereye uçtu bakalım hemen. Yan tarlaya uçtu arkadaşlar Winter. Skoda vallahi ölsün Bilal. Bilal. Um, ne diyecektim? Discord'a gelin arkadaşlar. Hep beraber oynamak istiyorsanız da gelin. Arkadaşlarınızı da getirin. Beraber oyun oynarsınız yine. Benimle muhabbet edersiniz. Kerem'le muhabbet edersiniz. Beter dönüyor dayım, sen ne yapıyorsun? Kurban olayım sana ya. Aradan geçerim dedim de geçemedim. Kim o? Aldım aldım adını alacağım, bekle sen bekle. Bak bak yaptığın iş mi? yirmi dört otuz iki İzmir'deki deprem olayında bahsetmek istiyorum. Çok üzüldüğüm bir olay. O zaman zaten deprem bölgesinde yaşıyoruz. Tedbirli olmamız lazım.
Ee, size tedbirli, tedbirinizi alın. Ya çünkü kaçınılmaz. Hani İstanbul içinde zaten bir saniye. Şöyle klavye sesleri falan abi. seksen altı saniyem kalmış. İstanbul içinde zaten büyük deprem kaçınılmaz. O yüzden tedbirinizi alın. Hani eski bir evde oturuyorsanız yeni bir eve ailenizi a, ikna edin. Ne oldu öyle ya? Sürttüm. Olur öyle şeyler ya. Yabancı değil o. Belgrudrus. Bakın mesela başkası olsa sollamaya çalışır ama ben öyle miyim? Ben sağlamaya çalışacağım. Belgrud ne haber kardeşim? Bir yol verebileceğim mi ya? Kurban olayım. İşte bakın arkadaşlar. Bak offroad yapıyorum ya. Sollamayacaksınız. Sağlayacaksınız. Moruk. Reis kapışıyor muyuz hadi. Allah belanı vermesin. Bir şey taklattım ben yine. Şimdi arkadaşlar bazı kendini bilmezler dedi ki kaza falan yapmışım. Ya ben bir daha geri dönmek istedim arkadaşlar. Kazayla ne ilgisi var bunun yani? Biraz da F P S düştü. Bilal, Bilal kardeşimize bak be. Az önce birini takla attırdı bu herif. Kırmızı da arkadaşlar, siz durun. Ben geçerim. Platon bizi inşallah banlatmaz. Platon yavaşsın yavaş. Dur sinyal kapatalım, karşıdan adam geliyor. Şöyle ben Platon'a yanaşayım. Platon haklısın yalnız. O niye durmuş orada ya? Platon küt sıfır. Ne yapıyorsun, nasıl geliyor? Bak reis karavan almış. Tam hayalim ama ben motokaravan istiyorum. Alacaksın sevdiğini böyle. Motokaravanla. Ege, Karadeniz. Allah kahretmesin ya. Ya neden şu an mutfaktan ses geliyor? Bana inat mı ya? Bak sarıda geçtin. Platon. Bunlar ne yapıyorsa burada kardeşim, defolup gitsenize. Şehrin çıkışta bekliyorlar. Ben de az şunları sürteyim mi? Ha, ha, sürteyim mi lan? Ha, hadi bakayım. Sürtmedim, yine iyisiniz. Ne diyordum? Alacaksın motokaravanı. Sevdiğinle bak reis hemen dörtleri yakmış.
Ben de arkamdaki için yakacak mıyım? Hayır tabii ki. O kadar düşünceli bir insan değilim. Ben şuradan geçerim reis ya sen. Siz bekleyin. Ah, bu da şimdi gaza basar. Aferin. Bir yol ver de ben geçeyim bari. Bak selektör yapıyor. Deus ne selektör yapıyor. Hop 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 hop. Allah kahretmesin girdik. O da bana girdi. Zincirleme yaptık. Bana soru işareti yolladı chatten. <laughs> Ay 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 ay. Ali Rekban. Arkadaşlar sizin için banlanacağım bak. Barmanak. Barmanak'e bak sen, ben şöyle genişten döneyim. Yalnızca tırcılar anlar bunda. Peki. Hop hocam ya var ya. Bir kere düzgün gidemiyorsa. Ayılar ya. Aynen kanka ayılar. Diyorduk motokaravanı alacaksın. Bak orada olay çıktı. Ege'yi Karadeniz'i diyordum usta şoför. Sen çimenlere girdin ama. Helal sana. <laughs> Buna helal dediler. Alacaksın böyle bir tane karavan ya da Ford Transit modellerinden. Bak YouTube'da Trail of Us var. Çift. Onlar karavanla geziyorlar. Onları istiyorum. Onlardan benim hayalim. Resmen hayalimi yaşıyorlar ya. Böyle bir de sevdiğini alacaksın. O kafan rahat. Böyle sukadalar kenarda duracaksın onlara. Nerede akşam orada sabah. Akşama buraya mı çektim? Sabah da burada uyan mis gibi. Çek en güzel denizin karşısında, orada uyu, orada uyan mis gibi. Ha tabi zorlukları vardır da. Hmm. Çok da keyifli. Hani yaşanır mı, ben yaşayabilir miyim? Hayır yaşayamam ama şöyle olur. Bir karavanım olsun. Hafta sonu ya da yıllık izninde alacaksın. Gideceksin bir yerlere, gezeceksin. Karadeniz turu veya e, hanım nereliyse, hani biz hanımcıyız arkadaşlar lütfen yani. Hanım nereliyse oraya gideceksin. Hanımcı olmayan ne bileyim yani. <laughs> Aa yine bir olay var. Ben oradan geçerim ya, uğraşamam şimdi. Olay molay. Hocam bu duramadım. Geç geç. Aa, hiç yolu veremeyeceğim şimdi sana, az bekle. Arkam boş zaten. Hanımcı olacaksınız. Hanımlara değer vereceksiniz. Çok fazla abartmayacaksınız.
Herkesin sözü eşit olacak. Demokrasi olacak. Benim haddime değil ama. Reis solladı bak. Veylan'ı. Bak Veylan adam ya, görüyor musun bak. Veylan ay lan oğlum dur. Sollayan adam sollanır mı gerizekalı? Rek ha, hemen rek. Ben de solluyordum. Sonra arkadaşlar geçmiş Cumhuriyet Bayramınızı kutlarım. Kronax devam ediyor. Kronax'a bir selektör yapalım. Cumhuriyet Bayramın kutlu olsun reis. Cumhuriyet Bayramı'nda Euro Truck'ta marş açıp da gezmeyi isterdim ama bir doğum günü partisi vardı. O yüzden motor arıza verdi ya. Abo yüzde yetmiş lan ne yapıyorsun diyor. Cumhuriyet Bayramı'nda bir davete katıldığım için videoda biraz geç geliyor. Umarım bu sırada bakmazsınız. Discord'dan bildirdim, söyledim arkadaşlar. Eğer siz de Discord'da olursanız video niye gelmedi, neden gelmedi sebebini öğrenirsiniz. Ayçiçek. Ayçiçeklerin diğer adı güne bakanmış. Bunu öğrenmiş olduk. Orada kırmızı dorseli dayıma baksan. Karşıdan gelen var. Olmasaydı ben bunu sollardım. Ama ben bunu sağlayacağım. Hadi bakalım. Ya arkadaşım gerizekalı mısın Kamil? Çektiği yere bak, Efe edecek seni ya. Burnunda kanser hastası olursunuz bakın. O, bak oyunun yetkililerine sesleniyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, karavan hayalinden önce gelen bir hayallerimden birisi de sevdiğimle uzun yol yapmak. Böyle araba fark etmez cidden. Otobüs olsun, normal araba olsun. Böyle omzunda uyuyacak ya da sen onun omzunda uyuyacaksın. Böyle yavaş yavaş mis gibi. Bak kardeşim virajı düzgün alın ya, kurban olayım. Böyle sevdiğinle uzun yol yaparken hop hop aman buraya geliyor sandım ya, artık her yer refleks oldu. Sevdiğinle uzun yol yaparken böyle dinlenme tesisinde durup bir çorba çay içmek bile abi çok güzel ya. Bu videonun montajında çok fazla uğraşacağım, o yüzden bir like atın lütfen. <laughs> Arkadan musluk sesi geliyor. Çok sinir oldum şu an. Aile evinde yaşamanın eksileri.
Artıları da yok değil, var ama. Mesela yemek beleş. O güzel. Wi-Fi var. Daha ne olsun ki? Ama bir de onlar olmasa işte. Aman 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 takla oluyor. Bak reis hemen dörtleri yakıyor işte. Kral ya bu, sen nasıl bir kralsın ya Kronax. Kronax'a bak nereden geçti, vallahi helal olsun. Öst lan, ben niye geçemedim? İşte arkadaşlar ben niye geçemedim ya cidden. Kronax usta şoför ya. Bak bak dev deviz bak, geri zekalı Dorse'yi niye buraya bırakıyorsun? Babanın yolu mu? Zaten tek şeritli yol. Bu arada Karadenizleri çok severim arkadaşlar, bunu söylemiş miydim? Özellikle Karadeniz'den birisini daha çok seviyorum. Neyse şimdi aşk falan işlerine girmeyelim. Sıkıntı. Bak birisi de Kronax, seni geçmek zorundayım dostum. Özür dilerim. Şaka yaptım abi. Abi ne yaptın ya? Ben çimenlikten geçecektim. Dorse hasarı falan kaç? Az az, tamam güzel. Sıkıntı yok. Arkadaşlar virajlarda sollama yapmayın. Dediğim gibi ben offroad yapıyorum bugün. Sıfır kilometre yeni bir araba aldım. Hemen offroad'a vurdum kendime. Bir admin görse. <laughs> Bakın zaten beni kayıt alıyorlar hep. Ben offroad yapıyorum. Ay. Off. Road. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.